Ben bazen bu sektörde olan değerli dostlarımızla konuşurken kendilerine söylüyorum. Bugüne kadar olan oldu. Kömürde ithal yok. Bu işi kapattık. Bizim kendi rezervimizi eritmek durumundayız. İşte efendim onun kalorifik değeri şöyle, bunun böyle. Biraz fazla kullanırsın, olur biter. Bunu yapmaya mecburuz. Çünkü biz eğer finansman yönetiminde başarılı olamazsak, cari açığımızı biz iyice aşağılara çekmezsek ekonomide duman oluruz. Az önce söylenen o büyümeyi falan biz yakalayamayız. Biz bu büyümeyi yakalamak zorundayız. Öyleyse biz kendi rezervimizi eritmek için ne gerekiyorsa bunu yapacağız. Altay Çorlu'dan Şırnak'a kadar devasa bir damar kömürle dolu. Biz önce bu kömürlerimizi bir eritelim ya. Bunların üzerine çalışalım. Öyleyse biz kararlı bir şekilde bu adımı atacağız.